Hanımefendiler, beyefendiler, nasılsınız, iyi misiniz? Şükür ben de çok iyiyim. Ben bugün Estonya Tallinn'deyim. Değerli arkadaşlar, malumunuz Schengen vizesi almak oldukça zorlu ve sıkıntılı bir süreç. Ve e, Almanya'ya, İspanya'ya, Fransa'ya, İtalya'ya başvurduğunuz zaman üç ay sonra gün verme sırası sizlere veriyorlar. Ben de Avrupa'yı gezmek istiyorum arabayla. E, öyle bir planım var. Tesla ile şöyle birkaç bin kilometre yapmak istiyorum. Ve e, kuzeyde, Baltık Denizi'nde, Finlandiya'nın karşısında gelmeyi de çok istediğim Estonya'ya bir başvurum oldu. Dürüstçe onlara ne yapmak istediğimi söyledim. Ve e, ilk girişimin Yunanistan'dan olacağını, önce bir Yunanistan ziyaretinden sonra dünyanın en dijital ülkesi ve inovasyonu, fikirleri destekleyen, hatta e-residency diye bir e, vatandaşlık tipiyle hiç buraya gelmeden, hatta Schengen'iniz bile olmadan fatura kesebileceğiniz, şirket açabileceğiniz bu ülkeyi Türkiye'deyken tanıyordum. Birkaç tane toplantısına gitmiştim. Ben de babama arabayı teslim ettim. Arkalarından el salladım ve e, şansıma mıdır ne diyeyim, beş yüz lira hazırlamıştım bütçem içerisinde. yüz elli T L'ye çıkış harcını verdim. İstanbul değil, Adnan Menderes İzmir Havalimanı'ndan Prag aktarmalı Tallinn'e geldim. Prag aktarmasındayken de bir de Sun Express güzellik yaptı. Üçlü sıra koltukta kimse yoktu. Şahane bir şekilde ona geldim. Dün gece Prag Havalimanı'nda altı saat bir connection flight'ım vardı. Bağlantılı uçuşum. Ee, Prag Havalimanı'nda müthiş bir relax zone diye insanların yatıp dinlenebileceği yerler oluşturmuşlar. Orada da çok güzel bir gece geçirdim ve şimdi bir otelime yerleştim. Bir walking tour'a katılacağım. Yürüyüş turuna katılacağım. iki saat boyunca sürecek. Tourist Information, e, işte turist bilgilendirme merkezinden bu ayarlamayı gerçekleştirdim ve ilk önce Estonya'nın bin üç yüz yıla dayanan, bin üç yüz yıl gerisine dayanan tarihinde sizlerle birlikte bir tura çıkacağız.
I will show you all the most important sites and also tell you stories about Estonia's history and culture.
Evet, walking tour yani yürüyüş turu başlıyor. Her şehirde Avrupa'da bu turları bulabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ee, iki saat süreceğini söyledi. Hava böyle bir değişik. Üstümdekini iyi ki almışım. Ağustos'un <laughs> kaçındayız ama e, iyi oldu. Şimdi e, bu iki saatlik turda bir başlangıç yapıyorlar. İlk defa benimle karşılaştığım şey herkesin nereli olduğunu sordu hanımefendi. Çok güzel yani karışık, bütün dünyadan gelenler var. Bir de <clears throat> e, Estonya'nın sadece bir nokta üç milyon nüfusu varmış. otuz üç yıllık bir ülke. Rusya'dan ayrılalı, yani eski Sovyet Federasyonu'ndan ayrılalı. Aslında da tarihi bin yüzlü yıllara kadar giden bir yapısı varmış. sekiz yüz yıldır da Tallinn'de bir yaşam sürüyorlarmış ama beş yüz yıldır bir şehir merkezini dolaşacağız şimdi. Binalar ekseriyetiyle bu şekildeydi. Ee, burada bilerek mikrofonumu almadım. Ee, hem ortam sesini duymanız için hem de e, vlog'un tadı çıksın diye. Böyle başlıyoruz. Öyleyse günümüz başlasın.
And beyond them would lay the Harju County, after which the street has gotten its name from. And during medieval times, this was also known as the blacksmiths.
Burayı Sovyetler Nazilerle birlikte savaşmazlık anlaşması yaptığında gizli maddelerden bir tanesi bu ülkeleri kendilerine almakmış. Aldıktan sonra da burayı ele geçirmişler. Ama sonrasında da işte, e, bir Polonya'nın denizaltısı ile alakalı bir sıkıntı olunca demişler siz Nazilerle işbirliği yapıyorsunuz, özgürlüğünüzü kazanmak için. Yakındaki bir şehri dümdüz etmişler. Burayı da dümdüz edeceklerken Finlandiyalar uçak kaçırıyorlar. Uçaklar çalıyorlar Ruslardan. Ruslar ilk bombalamayı yaptıktan sonra şehrin yüzde yirmisine yakını yok ediyorlar. Daha üçüncü ve dördüncüye kadar gidecekler. Arkalarından koşturup onları base'lerinde yakalayıp, e, yok etmişler. Sonra da o kızın arkasındaki kiliseyi de, e, yıkmışlar tabii bombalama sırasında. <laughs> Tekrardan yaptıklarında ateizm müzesine çevirmişler. Sonra sanat müzesi olmuş ya da ben öyle anladım. Bugün de günümüzde medieval yani orta çağın sanat eserlerinin sergilendiği ve konser alanı olarak duruyormuş. Hakikaten <laughs> değişik bir şey olmuş. Finlandiyalarla kardeşlermiş dostlar. Aynı kültür, aynı şey, e, olduğunu söyledi. Şimdi bir başka duraktayız.
Ruled us throughout centuries. Uh, Danes, Germans, Swedes, Poles, Lithuanians, Russians.
Estonyalılar da bu şeyi sevmiyorlarmış. <clears throat> Yani yaptırdıkları cam olması, kırılganlığı ve sürekli para harcanmasını gerektiriyorlarmış. <clears throat> Burası da Estonya'nın en pahalı otoparkıymış. Komünizmin karşıtlığı ne dedi? Kapitalizm. Kapitalizm ne diye getirir? Pahacılık. <laughs> Dedi ki bizlerdense arabaların durması daha iyidir diye düşünüp dalga geçiyorlar yani kendisi. Çok çok güzel anlatıyor.
Bir turdan bazen ayrılabiliriz. Buradan benim dikkatimi çekecek Midnight Cherry bir Tesla Model üç var. Araba sanırım sıfır alınmış. Yeni Juniper miydi bunun adı? İşte Çin'de üretilen, yakında Berlin fabrikasında da üretildiğinde Türkiye'ye gelebilecek olan cihazımız bu sevgili arkadaşlar. Kanalda incelemesi vardı. Sağ tarafa kart olarak koyarım. Romanya'dan gelen abimiz sağ olsun bize getirmişti. Evet, Juniper delikli koltuklarıyla ve inanılmaz rengiyle. Hadi bu da araya girsin. <laughs> Estonya'da elektrikli araç çok yok ama var. Çok yok ama var.
Merchants, craftsmen, sailors, while the upper town is where the nobility would live and where the ruling uh, power of the land.
Her yerde bir Ataköy Şirinevler örneği var. Her yerde sağ tarafıyla sol tarafı farklı insanların yaşadığı var. Tallinn'de de böyleymiş. İşte üst şehirde daha çok işçiler, alt şehirde soylular ya da tam tersi yaşıyormuş. Sevgili dostlar, gerçekten gelinebilecek bir ülke. Ben şu anda üçüncü saatimin içerisindeyim. Hava muhteşem. Güzel bir tarihi var. Epitopu şu anda bir nokta üç milyon insan yaşıyor. Yani bizim Trakya'nın İstanbulsuz halinin hikayesi gibi düşünebilirsiniz ama daha çok. Bir o almış, bir Danimarka almış, bir e, Finlandiyalarla işbirliği yapmışlar, Ruslara geçmiş, Almanlar almış. Çok karışık bir bin beş yüz yıllık hikayesi var ama bu ülkenin bu kadar çeşitli ve ayakta kalabilmesini, hala bir şey oluşturabilmesinin, ulus e, çuluk yapabilmesinin ve dünyanın en dijital ülkesi olabilmesini şimdi anladım. Başka türlü asimile olmadan e, kalamazlardı. Bu arada Letonya ve Latvia'da arasında tatlı bir siblings rekabeti var diyor yani. <laughs> Kardeş rekabeti yani, böyle kuzen gibi. Bu kulenin üzerine kim bayrağını dikerse Estonya onun oluyormuş ve her sabah bayrağı indirip kaldırıyorlarmış. Sovyet zamanında da bayraklar yasaklandığında insanlar doksanlara kadar elli yıl boyunca bayraklarını e, şeylerde saklamışlar. Köy evlerinde toprağa gömerek saklamışlar. Bir de ilk işte Sovyetler burayı aldığında e, buradaki şeref bayrağı mı diyorlar bu. Hani siz daha iyi bilirsiniz. Garnizonların içerisinde de vardır bir bayrak. Onun gibi bir şey anlattı. O bayrağın bir tanesini saklamış. Independence yani özgürlük açıklanınca da gelip e, vermişler. E, böyle güzel bir hikaye anlattı. Rabbim Allah hiçbir vatanın, hiçbir ulus devletin, bizim Türkiye'mizin Bayrağımızın, şerefli bayrağımızın böyle bir duruma düşmesini önünde engel olsun. Gidiyor gönlümün efendisi. Ulan çok güzel arabasın be. Bak bak bak. Şş. Hop. Jilet jilet. Yılan gibi duruyor. Çok iyi ya. Ön tarafı muhteşem yapmışlar. Haydi bakalım. Sana saygımızdan yol veriyoruz kardeş. Hop, sessiz sakin gidiyor. İşte bu be. Bir Teslacı basmazsa olmaz. <laughs> Bu da Estonya kültüründen olmayan Rusların yaptığı Rus kilisesiymiş. Yıkmaya kıyamadık. Çok güzel olduğu için dedi.
You can rent, put it behind your car, and then go take a nice trip in the nature. And we even built and donated a mobile sauna for Ukraine. Actually, I think by now.
Çok <laughs> biz diyor ki e, şeyin Estonya'nın dini, biz diyor Hristiyanlık pazar günü çok işte bizde diyor sauna dini var diyor. Fabrikalarda, okulda, çalışma yerlerinde, yazlıklarda, çiftlik evlerinde, hatta insanlar mobil saunalarını arabalarında taşıyıp gittikleri kamp yerlerinde bile yapıyorlarmış. Ukrayna'ya ne bağışladık sizce diyor. Tabii ki sauna. Askeri sauna bağışladık. Her pazar ailenin toplanma yeri saunaymış. Finlilerle ortak şeyimiz bu diyor. Evet, <laughs> çok espri anlatıyor. Biz sauna dinine mensubuz. Çok eğlenceli ya. Bir şey gibi değil. Ee, yani Baltik dersin kuzey ülkeleri ama ya bizim guide çok sempatik ya diğerleri. Birkaç Estonyalı'ya daha tanışmam lazım. Neyin ne olduğunu anlamak için. <laughs> Sauna dini. Çok iyi ya.
And the Church of Saint Olaf's is actually a contender for the oldest church in Tallinn, because the earliest mention of that church is from twelve sixty-seven. And uh, this church was originally built by the Danes.
Şimdi orada bir tane T V kulesi var. Sovyet zamanında işte Sovyetler çökerken Berlin Duvarı'ndan sonra Gorbaçov'a darbe yapıp ele geçiren askerler Moskova'nın haricinde koşa koşa buraya gelmişler. Çünkü buradan bütün Finlandiya, Helsinki'ye, Avrupa'nın geri kalanına yayın yapabiliyorlarmış. Bir de e, fotoğraflarını koyuyorum. Bir belgeseli de var çok güzel. E, Baltic Way diye e, iki milyon insanın el ele tutuşarak Latvia, Letonya ve e, Estonya'daki altı milyon insanın iki milyonu el ele tutuşarak işte Sovyetlerden ayrılmak ve özgürlüklerini kazanmak ve bizlerle savaşmayın, biz savaşmak istemiyoruz diye el ele tutuştukları bir şey var. Onu anlattı.
Ya çok zorluk yaşamış dostlar bu ülke. Ee, yani ge- gelince bu tura katılmanızı tavsiye ederim. Hakikaten ben böyle bir şey beklemiyordum. Şu anda en uzun independent, özgür ülkeleri içerisinde otuz üç yıl olmuş. otuz üç yıldır herhangi birisi gelip de buraları yapmıyor. O yüzden de diyor biz Ukrayna'ya çok destek veriyoruz. Çünkü aynısını orada da yapmaya çalışıyorlar. Ukrayna düşerse buraya da gelirler diyorlar. Onların yalancısıyım. Politiklik olması için demiyorum. Kızcağızın yalancısıyım. Şimdi tur bitti ve insanlardan e, ha, para topluyor. Bahşişleri alıyor. Bu da benim şeyim, zorunlu değil. Ben mesela on euro gönlümden koptu. Bence gayet güzel bir şey. yirmi kişi olduğumuzu düşünürsek bayağı iyi bir şey. Ama çok yorulduk. Ben çok yoruldum. Ne yiyelim arkadaşlar? Creamy mushroom soup. Geziden döndük, acıktık. Ben bundan istiyorum bir tane. Ya bir de pasta istiyor. Ispanak orzotto. Fiyatlar da bu şekilde eurosal anlamda. dört ile çarparsan rahat rahat işte altı yüz lira, beş yüz elli, beş yüz lira civarında. Ve children's menu var. Small pasta, Estonian cheese cream sauce, potato fresh cucumbers, cherry tomatoes cream sauce. Let's see. Arkadaşlar ben yanlışlıkla fine dining restorana gelmişim. Çorbanın şeysi yani <laughs> çok güzel oldu. Bir ana yemekte söyleriz bunun yanında. Çok güzel bir ev ekmeği var. Ya ben bu ikisini bir bitireyim, başka yerde başka bir ekmek daha yerim. Bakalım. Hayatımda içtiğim en acayip, bakın samimi söylüyorum, böyle bir mantar çorbası içmemiştim. Resmen damak çatlatıyor. Mucize bir şey. Tarif edemem tadını. O kadar lezzetli bir şey ki. beş bardak, beş tabak içerim. Ve muhteşem bir yine fine dining balık geldi. Estonya'nın balığıymış. Ben de zevkle yerim dedim efendim. Çünkü fiyatı altı yüz beş yüz elli T L civarında. Bir fine dining restoranda olduğumuzu unutmayınız lütfen. İzmir'de bu fiyatı levrek yiyorsunuz anca. Bu da çiftlik levreği. Şu nezakete bakar mısınız Türkiye'de? Thank you very much for coming. I hope you had a great stay diye incecik şey yazmışlar. Ben bunu saklamak bile isterim. Sadece işte iki şey yirmi dokuz nokta otuz, dokuz kırk, on dokuz doksan, yirmi dokuz. Tertemiz.
Buranın ismi Rateskavu on altı. Rateskavu on altı. Thank you so much. Mükemmel bir atmosfer. Yemekler de şahaneydi. Teşekkür ederiz. Vallahi karnımı çok güzel doyurdum. Yani kaliteli doyurdum. Çok güzel doyurdum derken <coughs> bir hamburger yiyip nefes almayacak duruma da gelebilirdim. Öyle yapmadım arkadaşım. Mis gibi yedik. Oh, çok güzel. Hava nasıl tatlı biliyor musunuz? Ya sanki Eylül ya da Nisan İstanbul. Bayılırım, yerim, yerim. Böyle havayı yerim. Canım canım. Böyle merkezi bir yerde bu kalitede bir latte yüz T L arkadaşlar. Vallahi şahane. Coffee Man. Çok güzel tatlıları da vardı ama şimdi ben tatlı almak istemedim. Nice. Evet, otelimize geldik. Orta çağdan kalma bir otel. Otelde kısa bir ara verdik. Böyle iki iki buçuk saat kadar uyumuşum. Çok iyi gelmiş. Bir üstümü değiştim. Akşama bir, o çok inceydi üstümdeki <laughs> tişört. İzmir işiydi. Onu bir değiştirdik. Şimdi otobüse binip eski e, Sovyet denizaltı istasyonu diye bir yer varmış. Orayı güncellemişler. Oraya gideceğiz. O kadar huzurlu bir şehir ki. Yani tabii şu anda burası tarihinin en güzel zamanıymış sıcaklık olarak. Otobüsümüze bineceğiz. Onunla on dakika gidecekmişiz. Bir de otobüs kartı verdiler dostlar. Bu arada ülkede hiçbir yerde e, nakit kullanmanıza gerek yok. Hiç alma dedi yani yanına. Kredi kartım varsa Visa ya da Mastercard. Hepsi de temassız çalışıyor. Yani <laughs> Türkiye'deki temassız limitinin burada devam ediyor. İşin komiği, hani Türkiye'de limit daha çabuk bitiyor. <laughs> O da ayrı bir şey. Vallahi şu ana kadar hiçbir sorun yaşamadım. Bu ne güzel bir şey yapmışlar böyle. İşte delikanlı nereye koşturuyorsun ya? Bak yine düğmeye dokunmuşlar. Orası parlamış. Çöpçü gibi bir adam. <laughs> Adamın kim bilir nasıl bir tarihi şeyi vardır. Oo, Taycan severiz. Bu nasıl bir renk ya böyle? Mesela Türkiye'de bu renkten kimse sipariş vermez. Çünkü satamaz yani sonrasında. Varsa da var olanlara şey diyeyim şimdi. E, vallahi abi helal olsun diyeyim ama şu jant çok güzel gözüküyor ya. Porsche. Porsche. Vay vay vay. Özel bir model galiba. Burada da bir tane Urus mu bu? Lamborghini. Ulan biz nereye düştük da? Vallahi güzel bir yerinden geziyoruz. Şu anda kaybolma modundayız. Gidelim orada bu vizeye nasıl başvurdum, neden Estonya'ya geldim onu anlatacağım. Bir tane de Ioniq altımız geçiyor. Korzay hocam çok sever bunu. Ülke aşırı elektrikli araba ülkesi değil. Var ama çok değil.
Nasıl seyahat ediyorum? Google haritalarda diyor ki yetmiş üç gelecek. Her zaman saat yedide gelir diyor. yetmiş üçe bin. Bakıyoruz. Burada da otobüs durağında yetmiş üç numarayı yazmışlar. yetmiş üçe bineceğiz. yüz yetmiş sekiz, beş geldi. Acaba beşte de gidebilir miydim oraya? Bakıyorum. Yok, üç ve yetmiş üç ile gidebilirsin. on dokuz elli dokuz, yani on dakika bana burada bir bekleme süresi verdi. Dijital bir ülke işte. on dakika bekleyeceğiz şimdi. Tam vaktinde yetmiş üç numara geldi ve öndeki bisikletliye saygı duyuyor. Hadi binelim bakalım. Check-in'imizi yaptık en ön koltukta. Vallahi çok güzel bir yere getirdi. Şimdi ben burayı nasıl buldum? <laughs> Türkiye'de maalesef yasaklı olan Instagram'da Visit Estonia diye bir kanal var. Estonya'nın kültür, e, şeyinin, bakanlığının resmi Instagram sayfası, orada paylaştılar. Şurada güzel bir kahve içmek istiyorum ya. Birazcık borsalara bakalım. Bugün borsalar çökmüş. Neler olmuş bakalım. Vay vay vay. <laughs> Ay, çok hoşuma gitti mekan. Yani tek başıma olmamın haricinde bayağı güzel bir mekan. Evet sevgili arkadaşlar, ya herkesin önünde Stracciatella diye melon, watermelon, grapefruit, basil oil and yuzu olive oil sauce diye bir şey gördüm. Kıza da sordum, dedim o biraz önce bıraktığın şeyi tam bir Türk olarak, e, şey yapmış olduk. Şimdi sevgili arkadaşlar, nereden çıktı bu Estonya meselesi? Ben vize almak istedim. Hani sabah da bahsettim ya, üç ay sonraya üç ay sonra gün verme günü falan veriyorlar böyle. Yok yok yok. Estonya'da benim gelmek istediğim bir ülkeydi. Çok da dijital bir ülke olduğunu biliyorum. altı yedi sene önce e-Residency programını, e, takip etmiştim. Türkiye'de birkaç toplantısına katılmıştım. Hatta ben de bir şirket açsam, Estonya'ya mı kursam gibi. Oradan bu ülkenin çok hoş bir yer olduğunu biliyorum. Ama bu kadar hoş olduğunu bilmiyordum şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Bu geldiğim yer falan müthiş yani. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? doksan bir senesinde kuruluyorlar. Bağımsızlıklarını kazanıyorlar. iki bin dörtte Avrupa Birliği'ne giriyorlar. iki bin on birden beri Euro kullanıyorlar. Müthiş bence. Her şey dijital. Üstünde şu anda bir tek Euro dahi yok. Her şey kredi kartında, telefonun arkasından ödemesini yapıyorum. Sonrasında da gittim vize evraklarını hazırladım. Bir hafta sonrasında gün verdiler. Bir tek Estonya. Ben başvurduğumda Türkiye'nin en çok Schengen vizesi reddeden ülkesi olduğunu bilmiyordum. yüzde elli üç reddeden bir ülke.
Fakat takdir edersiniz ki başka ülkelerdeki olan vizelerim, işte Amerika vizem var. E, şimdiye kadar on iki defa parçalı parçalı Schengen almışım son yirmi beş sene içerisinde. Bunların bir tanesi beş yıllık, bir tanesi üç yıllık, Almanya'sı, İsviçre'si, e, bu ülkelerden var. Ben böyle güzelce onları dokümante ettim ve e, çok hoş bir e, başvuru mektubuyla e, konsolosa yazdım. E, İstanbul'da V F S'ye gidiyorsunuz, yani herkes gibi. Orada işte Hollanda'nın altı bankosu var, Fransa'nın yirmi bankosu var. Bunca yazdım, bir bankosu var. Neden? bir nokta üç milyonluk senede iki bin Türk'ün vizeye başvurduğu bir yer. Öyle olunca değerlendirmişler sağ olsunlar. Konsolos hanımefendinin ya da beyefendinin takdiriyle e, güzel bir vize çıktı. Bunu da değerlendireceğiz. Şimdi ben vize çıktığında vize evraklığına demiştim ki ilk ülkem Yunanistan olacak. E, oradan gideceğim çünkü arabayla gitmeyi düşünüyorum ya da Sakız Adası'na falan geçeceğim. Sonra size geleceğim demiştim. Bunu da not düşürdüm ve muhtemelen arabayla geleceğim demiştim. E, bütün her şeyi şeffaflıkla ve güzellikle anlattığınız zaman onlar da insan sarrafı demeyeyim de yani dokümante ettiğiniz belgelerle birlikte vizem on on beş gün içerisinde çıktı. Yani tarihimde aldığım en hızlı, en pratik, hiç beni zorlamayan bir vize oldu. Şimdi e ben Yunanistan'a girdim. Aslında Estonya'ya gelmeme de gerek yoktu. Vizemi de almışım. Her şey yolunda değil mi? Ama bu da bir vefa borcu. Hem de gelecekte e, bu şeyde e, vize başvurusunda tekrardan Estonya'yı değerlendirebiliriz. Yalnız şöyle bir durum oldu. Ben Prag aktarmalı geldiğim için dış hatlardan iç hatlara geçtim. Yani aslında Estonya benim Estonya'ya geldiğimi bilmiyor bile. Prag'a. Ben de gümrükte declarate ettim kendim. Dedim ki ben Prag'a indim. E, oranın damgası vuruldu. Sizin damganız yok. Nasıl yapacağız? Şimdi dönüşümde Stockholm olacak. İsveç damgası olacak. E, yok sorun yok. E, her şey yolunda dediler. Ama döndüğümde bir mail ile e, konsolosluğun mail adresine geldiğimi, gezdiğimi, bu videoyu çektiğimi anlatan bir başka mail atıyor olacağım. Şu anda bunu Hollanda, Belçika e, istiyorlarmış. Hani gittiniz, gittikten sonra döndüğünüze dair ve oradaki yaptığınız işleri bize anlatın. Ona göre tik koyalım diye. Vallahi ben de böyle bir şey yapacağım. Şimdi geldik bir akşam yemeği, salatamsı böyle peynirimsi bir şey söyledim. Çok güzel gözüküyordu böyle karpuzlu, şeyli, zeytinyağlı, tam benim ağzıma layık hafif güzel bir yemeğimizi yiyelim. Ben buradan <laughs> çok keyif aldım. Ee, ne diyelim? Resort. Tesla tarzında ekonomik bir kaliteli tatil. Yani şu anda ben en üst yerlere gittim. Ee, fine dining restorana gittik sabah. Öğlen şeyde. Şimdi yine aynı şekilde en güzel yerine geliyorum. Otelim gördünüz. Otelde çok tutturamadık. Yani aslında ben biraz hissediyordum içimden böyle çıkabileceğine dair. Cesaret edemedim. Çok güzel yerler vardı ama şehrin biraz dışında bu kadar mükemmel bir altyapısının olduğunu bilsem e, otobüslerinin vesairesini tutarmışım. Yani arkadaşlar işte dokuz euroya üç tam günlük free pass aldık ve şıkır şıkır çalışıyor yani okutup geçiyoruz. Böyle benden işler bu kadar.
İstediğin kadar dünyanın en dijital ülkesi ol. Türkiye'nin D C altyapısının yanında bizim çıkarıp attığımız cihazlardan başka hiçbir cihaz görmedim. Yani zamanında kurmuşlar. E, şu anda bomboş duruyor. İşte şey, e-şarjım var bu makinen. Efa, Efa Sek mi? Efa Kek mi? Efa Cec mi? Neyse. Onunla böyle bir şey yapıyorlar. Ama gelinir. Bu elli kilowattla burada yemek yerken şarj edersin. Hoş, ya da on bir ile şarj edersin. Böylelikle şeyimize başlamış olduk, gezimize. Efendim, çok teşekkür ederim. Bir başka etkinlikte görüşünceye dek de esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.